İnşallah seninle birlikte alışverişe çıktığıma pişman etmezsin Karamel. Hayır hayır, hiç eder miyim anne? Hatta benle gezdiğinde eğlenirsin bile. Onu orada göreceğiz küçük hanım. Hadi gidelim. Wow, burası ne kadar da büyükmüş. Hiç gelmedim bu alışveriş merkezine. Hadi hemen bir sepet alıp bir şeyler alalım. Sepetler şu tarafta olmalı. Bak anne, işte burada var poşet. Yani sepet. Neyse ya, hadi alalım. Kızım dur, ben yardımcı olayım. Hı? Bak kocaman, istediğimiz her şeyi alabiliriz buradan. Evet, içine beni bile koyabiliriz. <laughs> Neyse hadi gidelim. Anne, ilk olarak ne alacaksın? Birkaç tane eve yemek almak istiyorum. Peki yemek bölümü ne tarafta? Kızım çok soru sorma, ben yerlerini biliyorum zaten. Gidelim hadi. Anneciğim, bana cips alır mısın? Hayır olmaz. Onlarda neler var bilmiyoruz ki, ben sana evde yaparım patates. Ama o patates, ben cips istiyorum. Olmaz dedim sana, ikileme. O zaman çikolata al. Hayır olmaz, onlar da dişlerini çürütür. Beni niye çağırdın ki o zaman? Ben burada boş boş duruyorum. Kızım sen ısrar ettin evde sıkılıyorum diye. Bırak da bir alacaklarımı alayım, sonra seninle konuşuruz. Anne ne alacaksın? Soru sorma, bak ben alıyorum şimdi. Bak aldım. Şimdi yemek bölümünden gidebiliriz. Anne bana patlamış mısır alır mısın? Olmaz kızım. Şimdilik yanımda alacaklarım kadar para aldım. Bir sonraki gelişimizde alırım. Peki anne. Gel bir de şuradan sana birkaç bir şey alalım. Hani alacakların kadar para almıştın? Belki sen bir şey istersin diye fazladan para almıştım. Yuppi, sen çok iyisin. Ne istiyorsun söyle bakalım. Kaç tane bir şey isteme hakkım var? İki tane. Tamam o zaman ben iki tane bir şeyler alıp geliyorum.
Hmm, üstte çok güzel taraklar var. Kendi özel tarağım olsun istiyorum. Ve ilk şeyi seçtim. En sevdiğim renk olan mor bir tarak aldım. Anne benim bu kısımdan alacaklarım bu kadar. Bir de oyuncakçıdan alacağım bir şey, oyuncak bölümünden. Tamam kızım, onu sepete koyalım. O zaman ben buradan alacakları alayım. Daha sonra da oyuncak bölümüne gideriz. Hmm, bu tava çok büyük. Küçük bir tava almam lazım. O zaman şu beyaz tavayı alayım. Bunu sepete koyalım. Bir de şöyle küçük bir çaydanlık alalım. Hadi gel kızım gidelim. Hani indirimdeydi? Hiçbiri indirimde değil. Ama burada yüzde yetmiş indirim vardı. İnanamıyorum ya, olamaz. Normal fiyatını pahalandırıp indiriyorlar, sonra da indirimde diyorlar. Kalk gidelim ya, dolandırıcı bunlar. Hayır dolandırıcı değil, ben buradan hep alışveriş yapıyorum. Sen hiç gelmediğin için alışkın değilsindir. Niye kavga ediyorlar anne? Bilmiyorum kızım, hadi gel biz kendi işimize bakalım. Ne almak istiyorsun söyle bakalım. Ben bir bakmam lazım ama. Anne şuradaki ayıcık çok güzel. Ama şu balonlu cici bici de çok güzel. Tablet de almak istiyorum. Hmm. Buldum anne. Balonlu cici biciyi alacağım ben. Peki kızım, ama ayıcık da çok güzel. Hayır hayır, ben onu istiyorum. Evde bir sürü ayıcığım var. İstersen ikisini de alabilirim. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Teşekkür ederim. O zaman ben ikisini de alıyorum. Teşekkür ederim anne. Hadi kasaya gidelim. Bir de benim alacağım temizlik malzemeleri vardı. Şu fırçası alsam yeter. Hadi gidelim. Merhabalar, biz bunları almak istiyoruz. Hemen kasadan geçiyorum hanımefendi. Evet, hepsini kasadan geçtik. Hepsi elli miniş lirası. Ne kadar da ucuz tuttu, bu kadar beklemiyordum. Bu haftalık ürünlerimiz indirimde. Aa, gerçekten mi? İndirime de gelmişiz. Tamam, hemen veriyorum. Buyurun. Güle güle kullanın. Bir daha bekleriz. Görüşmek üzere.